Evde kalmamız gereken bu günlerde en çok özlediğim şeylerden bir tanesi hemşerilerimizle sohbet etmek. Madem ki evdeyiz, evden çıkamıyoruz, o zaman onlara sosyal medya üzerinden ulaşalım ve sanal ortamda onlara internet üzerinden konuk olalım istedik. Güzel bir akşam olacak. Bu güzel Ramazan akşamını da birlikte beraberce anlamlı kılacağız. Başlayalım. Merhaba Bilal Bey'im, nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim efendim. Siz nasılsınız? Sizlere gördük daha iyi olduk.
Sağ olun. Osmaniye'de mi duyuluyor sesimiz şu an?
Sosyal medyadan takip ettim. Gördüm yani daha doğrusu. E, kişiliğiniz, karakterliğiniz, e, çalışmanız hoşuma gitti. E, dedim ben ne olursa olsun dedim şansımı deneyip Sayın Başkanıma bir merhaba deyip halalsız sormak istedim efendim.
Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlarınız olsun. Herkese selam. Bugün size misafir olduk sanal ortamdan. Ne var ne yok?
İyi başkanım, Allah'ın verdiğine şükür. Sizler nasılsınız?
Allah afiyetler versin.
Sizde ne var ne yok?
Sağ olasın. Nerede oturuyorsun?
Başkanım ben muzun başkenti Anamur'da oturuyorum.
Oo, Anamur'dasın. Anamur'a selamlar.
Evet başkanım.
Ben de akşamları böyle işte sanal ortamda sohbetler yapıyorum. Hemşerilerimizle, bir yandan da böyle senin gibi uzaklardan dostlarımızla görüşüyoruz. Az evvel Osmaniye'deydik. Ondan önce İstanbul'daydık. Şimdi de Anamur'dayız.
Evet başkanım. Ben sizi takip ediyorum zaten başkanım sürekli. Yani görüyorum, beğeniyorum ve de en sıkı takipçilerinizden birisiyim.
Sağ olasın. Sağ ol canım kardeşim benim Ali Ferdim. Şimdi de Seval Hanımlara bağlanacağız. Sevenlerimiz neredeyse biz de oradayız efendim. Seval Hanım merhabalar.
Merhaba başkanım.
Nasılsınız?
Siz en büyük desteği bize zaten sağlıyorsunuz. Bizim elimizden gelen sadece evimizde kalmak.
Aynen öyle. Bence de öyle. Dostlarımızla sohbet etmek inanılmaz keyif verici bir şey. Ramazan akşamlarını biraz biraz böyle anlamlı kılıyoruz. Çok şükür iyi haberler geliyor. Hem Türkiye'den hem Antalya'dan. İnşallah bu zor günleri çok yakında atlatacağız. İnancım o ki Ramazan bayramı çifte bayram olacak. Devam edelim. Ayşegül Hanım merhabalar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Nasılsınız beyefendi, nasılsınız?
Hakan Bey, sizler nasılsınız efendim?
Sağ olasın, iyiyiz.
Evet, Elçin ailesiyle güzel bir sohbeti paylaştık. Dünyalar tatlısı üç kızları varmış. Onlarla sohbet ettik. Anneyle babayla güzel bir sohbeti paylaştık. İşte sanal ortam bize böylesi güzellikleri sağlıyor. Evde olsak da hemşerilerimizle gönül bağını asla koparmıyoruz. Evet, tabii.
Nişanımızda beraberdik iki bin on dörtte.
Her yerde birlikteydik Emin'cim. Her yerde birlikteydik.
Düğünümüzde de beraberdik. Acımızda da, sevincimizde de beraberdik hep beraber.
Her zaman birlikteyiz. Bugün de birlikte olduk.
Her zaman. Sağ olun başkanım, her zaman yanımızdasınız.
Her zaman.
Maskelerimiz geldi.
Süper.
Yanımızdasınız.
Her zaman yanınızdayım.
<laughs> Teşekkürler.
Görüşürüz. İyi bakın kendinize.
Sağ olun. Görüşmek üzere.
O küçük bebek, o kucağınızdaki çocuk mu?
Evet baş- başkanım.
Ya maşallah, kaç sene önce çektirmiştik onu?
Vallahi başkanım yirmi ay oldu.
İşte gördünüz. Bu güzel akşamları böyle böyle anlamlı hale getirmeye çalışıyoruz. Amacımız sadece bu zor günlerde biraz moral olabilmekti. Daha sonraki günlerde yine birlikte olacağız, yine beraber olacağız. Belki de sizin evinize konuk olacağız. Bir daha görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Güle güle.